Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Arçelik T V'de T K G S frekanslarının silinmesi, kanalların silinmesi ve tekrar kurulumu, ilk kurulum, sıfırlama gibi ayarlar hakkında video paylaşacağım. Umarım videom faydalı olur. Videomu beğenirsiniz, beğeni yaparak kanalıma da destek amaçlı abone olursanız memnun olurum. Videomuza geçebiliriz. Şu an hiçbir kanal göstermiyor. Kumandanın üzerindeki menü tuşuna basıyoruz. Sol taraftaki dişli çarkın üzerindeyken aşağı iniyorum. Çanak anten ayarını bir kontrol etmek istiyoruz. Burada uydu bölümünü TürkSat seçeceğiz. TürkSat kırk iki E'yi seçtik. Sağ tarafa geliyoruz. L N B tipi dokuz bin yedi yüz elli on bin altı yüz olacak. Bu L N B kuvveti dediği on üç on sekiz. Burayla herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. bir nokta sıfır L N B bir olarak kalsın. Tara bölümüne geliyoruz. Arama ayarı A olarak seçiyoruz. Kanal tipini de sadece açık seçiyoruz. Şifreli kanalların yüklenmesini istemiyoruz. Servis tipinde de sadece D T V seçiyoruz. Radyoları seçmiyoruz. Bütün kanalları seçtiğiniz uydudan silmek istiyor musunuz diyor. Burada evet diyoruz. yüz dokuz seksen megahertz üzerinden taramaya geçiyor. Burada menü tuşuna basıyorum. Aramadan çıkmak istiyor musunuz? Evet diyor. Bir daha menü ayarlarına geliyoruz. Bu sefer frekans gireceğim. Çünkü fre-, sinyalleri görmedi. Yani test barımızda herhangi bir yükselme olmadı kalitede. dokuz bin yedi yüz elli, on bin altı yüz. Sol tarafa geliyoruz. Exit tuşuyla aşağıda E P G Transporter diyor. Kumandanın üzerinde E P G tuşu olması lazım. Ama E P G tuşunu ben burada göremedim. Çıkış okey. Şimdi kumandamızın üzerine E P G tuşunu bulamadığımız için, yani burada bütün tuşları denedik, bulamadığımız için ben buradan exit yapıyorum. Cihazın frekans ayarlarına girebilmek için menü tuşuna tekrar basıyoruz. Şurada sistem ayarlarına gelmemiz gerekiyor. İlk kuruluma geliyoruz veya sıfırlamayı da seçebiliriz ama biz ilk kurulum olarak devam ediyoruz. Dili Türkçe, ülke Türkiye'den sonra okey diyoruz. Uyduyu burada değiştirmemiz gerekiyor. TürkSat yapıyoruz. A aramayı açık tutup kanal tipini de açık yapıyoruz. D T V'yi seçtik. OK tuşuna basarak taratma yapıyoruz. Şimdi birkaç frekansı geçti. yüz on doksan altı, yüz yirmi üç sıfır bir. Şu an bunların üzerine kanal bulması gereken hiçbir şey bulmadığı için yeniden kumandanın exit tuşuna basıyorum. Çıkış yapıyorum. Tekrar menü tuşuna basıyorum. Sağ yön tuşlarıyla sistem bölümüne geliyoruz ve aşağı indiğimizde az önce ilk kurulumdan girmiştik. Şu an cihazı sıfırlamaya gidiyoruz. Sıfırlamanın üzerindeki OK tuşuna basarak tekrar evet için OK tuşuna basıyoruz. Ve cihazı sıfırlıyoruz. Ve burada yeniden otomatik aramaya geliyoruz.
Şimdi arkadaşlar televizyonla ilgili kurulumlardan baktık. Sinyal test barında frekansları bir türlü göremedik. Cihazımız sürekli fişte kaldığı için uydu dekodörü kasıntıya girmiş olabilir diye düşündüm. Uydu cihazının, televizyonunuzun fişini çekerek bir beş dakika on dakika kadar bekleyin. Tabi bununla beraber anten kablosunu da çekmeniz gerekiyor. Çünkü santralden gelen elektrik cihazın üzerindeki e, elektrik yükünü almasına engel olacaktır. Bir de bu yolla deneyin. İkinci olarak da kumandanın üzerindeki kumandanın üzerindeki şu kare içinde ok olan düğmeyi, şu düğmeyi tıklıyoruz. Eğer yine kanallarınız gelmezse bu şekilde burada D T V'yi seçiyoruz aşağı inerek. D T V veya A T V, yani cihaza karasal tar- e, tarama yaptırmamız gerekiyor. Karasal taramayı yaptıktan sonra cihaz uyduyu tekrar görüyor. Bizim uydu cihazını görmediği için biz ilk önce anten fişini ve elektrik fişini çekerek bekledik. O şekilde de göremeyince ben bunu karasal olarak tarama yaptım. Şimdi yeniden input tuşuna basıyoruz. Az önce gösterdiğim tuşa. Burada D T V'yi seçerek OK diyoruz. Ve burada kanalları bir daha taratmamız gerekiyor. Şu an ben taradığım için taranmış bir vaziyette gözüküyor. Yeniden input'a gelerek uyduyu seçiyorum ve buradan otomatik ayarlamaya geliyoruz. Burada şu şekilde olması gerekiyor. TürkSat, ülke Türkiye, uydu TürkSat, arama yeri A olarak yapıyoruz. Kanal tipini de açık seçiyoruz. Yani şifreli kanalları yüklemiyoruz. Sadece D T V'yi seçip OK diyoruz. Tüm kanallar silinecektir şeklinde soruyor. Ben kanallarımı yüklediğim için burada hayır diyorum. Şu an kanalları yükledim ben. Ve anten ayarlarına da gelecek olursak bu cihazda olması gereken anten ayarı TürkSat kırk iki E'yi seçtikten sonra. Şimdi burada dokuz bin yedi yüz elli slash on bin altı yüz iken L N B kuvveti on üç on sekizi seçeceğiz, seçmemiz gerekiyor. Megahertz'in açık olması gerekiyor. yirmi iki kilohertz'in. Tone Bursat none şeklinde olacak. DiSEqC bir nokta sıfır. Bunu L N B bir olarak seçmeniz gerekiyor. DiSEqC bir nokta biri seçmiyoruz. Kapalı olacak. Bakın şu an gördüğünüz gibi altta test barında sinyaller gelmiş durumda. Ben kanalları kurduğum için yeniden tarama yapmıyorum. Bu ayarlarınızı kontrol ederek Exit tuşuna basıp yeniden menüye gelerek buradan otomatik ayarlamadan yapıp kanalları yükleyebilirsiniz. Kanal sıralaması da Arçelik televizyonda kumandanın üzerindeki menü tuşuna basıyoruz. Program tablosuna gelerek taşımak istediğimiz kanal, örnek veriyorum. Burada kanal yediyi taşımak istiyorum. Aşağıda gördüğünüz gibi Umut yaklaştır aşağıya taşı bölümü var. Bak aşağı yaklaştır. Kumandanın üstündeki sarı tuşa basarak taşıma tuşuna bastıktan sonra kanalı hangi sıraya alacaksak kumandanın üzerindeki numarayı tuşluyoruz. Mesela ben altıya taşımak istiyorum. Sarı yerde altı belirdi. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar. Şimdi OK tuşuna basacağım. altıya taşıdı onu. Başka bir örnek daha yapalım.
Mesela Kanal yediyi taşıyacağım. Kanal yedinin üzerindeyken kumandanın üzerindeki sarı tuşa basıyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar taşı diyor. Taşımak istediğim kanal için kumandanın üzerindeki ben sarı tuşa basıyorum. Kumandanın sarı tuşuna basarak kumandanın üzerinden taşımak istediğim sırayı yazıyorum. Ben buraya sekiz yazdım. Gördüğünüz gibi buraya sekiz belirdi. Kumandanın üzerindeki OK tuşuna basıyorum. Kanalı oraya kendisi otomatik atıyor, sıralıyor. Star T V'yi taşımak istiyorum. Üzerine geldim. Taşımak istediğim kanalın üzerine geldim. Kumandanın üzerindeki sarı tuşa bastım. Sarı imlecimiz genişledi. dokuz numarayı taşımak istiyorum. dokuza bastım. Gördüğünüz gibi dokuz üzerine belirdi. OK tuşuna basıyorum. dokuza taşımış oldu. Videomuz buraya kadardı. Umarım faydalı olur. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.